Evet, herkese merhaba. Saygıyla selamlıyorum herkesi. İsmim Emre Hantaloğlu. Ee, bu yirmi dakikalık, e, yarım saatlik zaman diliminde dilim döndüğünce Lenovo ve yapay zeka yaklaşımından bahsetmek istiyorum. Bir su-, e, videomuz var. Onunla başlayalım, sonra sohbet edelim sizle. Videomuzu başlatabiliriz.
Providing small businesses with aid and mentorship, small is such a big deal to Lenovo.
Formula One is the most technologically advanced sport in the world. Data analytics play a critical role to distribute our produce.
High performance, high capacity design to help shape tomorrow's world.
The logical choice for us was Lenovo. This is one of the highest quality V R X R experiences ever created. That's why we've worked with Lenovo. It was definitely the right decision to work with Lenovo. One to One is a global organization. We're made up of regular everyday people that are just crazy enough to believe that we actually can change the world. We develop computer models to predict storm surge and coastal erosion. The future of healthcare is precision. We wanted to create a habitat for future astronauts where they could thrive and not just survive.
Powering the stores and also powering the A I that can give you more analytics on how your customers are shopping.
Machine learning and A I will drive the future of visual effects, and that stuff has to be on bleeding edge tech.
They knew Lenovo Esports had the product. What they were looking for was the expertise.
Evet değerli e, dinleyenler, hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. E, ismim Emre Hantaloğlu. E, Lenovo firmasında e, çalışıyorum. Lenovo firması e, uçtan uca teknoloji çözümleri sağlayan e, bir global teknoloji firması. E, altmış milyar dolarlık cirosuyla cep telefonundan en büyük e, süper kompütürlere e, hem donanım hem yazılım hem de servis sağlayan e, bir firma. E, ben birazcık, burası sunum yapmak için zor bir alan. Biraz sizle sohbet etmek istiyorum. Burada e, başlamadan önce de Bahçeşehir Üniversitesi yetkilisi var mı burada? Herhangi bir yetkili var mı? Ben öncelikle Bahçeşehir Üniversitesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Bu kadar önemli bir konuyla ilgili böyle geniş kapsamlı ve güzel bir e, aktivite düzenledikleri için çok beğendim. Ben birazcık öğrenciler kimler onları bir görmek istiyorum. Öğrenciler ellerini kaldırabilir mi? Tamam, peki. Startup ya da scale up'larımız var mı? Herhangi bir firma temsilcisi var mı burada? Burada, peki. Çok teşekkürler. Ee, sağ olun. Biraz e, kimlerle sunum yapıyoruz onu e, anlamak istedim. Şimdi e, çok önemli e, zamandan geçiyoruz. Ben birazcık konuya geniş açıdan bakmak istiyorum. E, yapay zeka yolculuğu e, baktığınızda çok önceden de başlatabiliriz. on beş sene, yirmi sene öncesinden de başlatabiliriz. Çok değerli firmalar var on küsür senedir Türkiye'de faaliyet gösteren. Bir taraftan da bu yapay zeka nedir diyen meraklı gözler var ve bizi nereye götürecek diye e, düşünen e, bizler varız. E, bu çok ciddi bir yolculuk öncelikle ve hepimiz bu yolculuğun içindeyiz. E, öncelikle bunu e, iyi anlamamız gerekiyor. İkincisi, yapay zeka ve etkileri çok yıkıcı, dönüştürücü ve geliştirici olacak. Yani o nedenle şu anda içinde bulunduğumuz bu ortam, tüm bu konuşmalar, tüm oradaki startuplar, çalışanlar, öğretim üyeleri e, Ee, çok ciddi bir zaman dilimindeyiz ve bundan hepimiz etkileneceğiz. Şimdi buradan bize şu anda daha tam dokunmuyormuş gibi gözüküyor. O nedenle bu bize böyle bir hoş bir seda gibi geliyor. Ya birileri çıkıyor, bir şeyler anlatıyor. Bir kısmı teknolojik, bir kısmı teknolojik değil. Ama hepimizin bu yolculukta, yapay zeka yolculuğunda kendimizi geliştirmesi ve bu konuları anlamamız gerekiyor. Teknolojisini, tekniğinin arka tarafını anlamayabiliriz. Fakat sonuçları ne olacak ya da ne yaparsak biz ileride avantajlı bir noktada oluruzu herkesin kendi adına anlaması gerekiyor. Ben de dahil. Ben buraya gelirken karşıdan geldim. kırk dakika yapay zeka, executive'ler için yapay zeka eğitimini dinleyerek geldim. Ee, bu hiç bitmeyecek bir yolculuk. Ve şu anda biz bunu esasında ağırlıklı daha ekiyoruz değerli dinleyenler. iki bin yirmi beş ve sonrasında daha fazla bunu biçeceğiz. Çok değerli bir büyüğüm, oğlu Amerika'daki üniversitelerden kabul almış. Bana diyor ki, Computer Science mi okusun, Data Science mi okusun? Şimdi bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Yani kompütürü mü öğrensin yoksa datayı işlemeyi mi öğrensin? Şimdi bunlar hepsi yapay zekayla alakalı, ilişkili konular. Ee, birazcık daha e, ilerletelim. Ee, şu dursun birazcık. Şimdi size birazcık dünya bilgi teknolojileri sektörüyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Pandeminin de etkisiyle son dört yılda dünyada bilgi teknolojileri sektörü yüzde kırk yedi büyüdü. Bu çok ciddi bir büyüme dünya çapında. Bundan sonraki dört senede yüzde kırk dört büyüyeceği bekleniyor. Yani daha yapay zekanın bilgi teknolojilerine katacağı çok fazla şey var. Bilgi teknolojileri sektörü büyüklüğü iki buçuk trilyon dolar arkadaşlar. İki buçuk trilyon dolar şu anda. Buradaki gördüğünüz rakam iki bin kaç? iki bin yirmi yedi itibariyle dört yüz milyar dolar e, olacağı gösteriliyor. Sadece yapay zekanın. Ve iki buçuk trilyon dolarda yapay zekanın katkısı şu anda çok ihmal edilebilir. Yani inanılmaz bir teknoloji dalgasına maruz kalacağız. Bunu bireyler de maruz kalacak, firmalar da maruz kalacak. Biz de Lenovo olarak Ekosistemimizle bu firmalara nasıl destek e, verebiliriz, nasıl e, yardımcı olabiliriz, e, bunun derdindeyiz. Şimdi burada yapay zeka uygulamalarını kullanıyorum ve hayatıma olumlu etki ediyor e, diyen kimler var? Yani bayağı kaldırabilirsiniz. Güzel, güzel. ChatGPT kullanan var mı? Var. Copilot kullanan var mı? Var. Ne yapıyorsunuz mesela bunlarla? Yani gerçekten eğlence olsun diye bir soru sorup bir şey mi alıyorsunuz? Yoksa işinize size katkı sağlıyor mu? Var mı? Katkı sağlıyor diyenler el kaldırsın. Tamam, peki. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi gördüğünüz gibi hep yapay zekadan bahsediyoruz ama şunu bilmemiz gerekiyor ki bu da bir araç. Bizim daha verimli, daha yaratıcı e, olmamız için bir araç. Esas önemli olan doğal zekamız arkadaşlar. Doğal zekamız olmadığı sürece yapay zekayla bir şey yapamayız. Çünkü o bir araç. Onu kullanmamız lazım. Şimdi böyle yapay zeka çıktı, işte matematik öğrenmemize gerek yok, kodlama öğrenmemize gerek yok gibi yaklaşımlar oluyor. Kısmen de haklılık payı kısmen olabilir ama ben çok buna taraftar değilim. Levent, bak Copilot dedim. Microsoft Genel Müdürü Levent arkadaşımıza ve alkış rica edeyim orada. Gel sen de istiyorsan. Gel. İyi misin? Tamam, peki. Microsoft Genel Müdürü Levent arkadaşım, H P'den birlikte çalışmıştık bir dönem. Ee, hepimiz aynı ekosistemin e, çalışanlarıyız. Şimdi netice itibariyle doğal zekamızı kullanmadan yapay zekayla bir şey yapamayız. Burada önemli olan yapay zekayla birçok şey yapabiliyoruz ama bunun bizim beynimizi tembel kılmaması gerekiyor değerli arkadaşlar. Tamam mı? Ee, burası e, önemli. Şimdi gördüğünüz gibi yaratıcılık, e, daha e, verimli olma, zamanı daha iyi kullanma, yapay zekanın bize getirdiği önemli e, kazanımlar bireysel olarak. Aynı zamanda tabii e, iş anlamında baktığımızda çok ciddi bir otomasyon ve optimizasyon sağlıyor ve hatalardan arınmamızı sağlıyor. E, ve şu anda da Türkiye'de e, karanlık fabrikaların sayısı gitgide artıyor. E, robot teknolojilerini kullanan, yapay zeka teknolojilerini kullanan karanlık e, fabrikaların sayısı gitgide artıyor.
Verimlilik dedik, yaratıcılık dedik, bize etkisi, otomasyon e, dedik, proseslerin optimizasyonu. Bir de çok büyük kütleleri, bunlar bir canlı olabilir, cansız olabilir, bitki olabilir. Bunları ölçeklendirip, tanıyıp düzenlemeyle ilgili yapay zekanın bize çok büyük katkıları olacak. Şu anda da belki tam biz kendi ülkemizde hissetmiyoruz ama e, daha olacak. Şu anda gelirken dikkat ettim. Trafik polislerinin elinde ne var? Birer tablet var. Yani herkes, trafik polislerimiz bile dijitalize olmuş durumdalar. Belki basit şeylere bakıyorlar şimdiki ama belki orada yüz tanımaya bakacaklar. Ee, kimlik kontrolünde yüz tanımada bakacaklar. Çin'de çok ciddi bir şekilde sokaktaki insanların yüz tanımasıyla ilgili e, uygulamalar var. Bunlar çok e, ciddi ve e, şu anda e, geçerli uygulanan konular. Şimdi e, burada mühendislik okuyan arkadaşlarımız kimler? Mühendislik okuyan var. Mühendislik dışında öğrenci olup okuyanlar kimler var? Güzel. Ee, sen tek başına elini kaldırdın. <laughs> Ee, şimdi iş dünyasına ve sektörlere yapay zeka nasıl etkili olacak? Ee, neler yapacak ve yarın öbür gün iş dünyasına girdiğinizde sizi neler bekliyorla ilgili çok kısa burada birer e, özet var. Tabii üretim sektöründe biraz önce bahsettim, otomasyon, e, hataların önceden e, anlaşılıp e, hatanın olmamasının sağlanması, ürünlerin e, en hatasız bir şekilde üretilmesi, verimlilik kavramları çok öne çıkıyor. E, ben burada en fazla e, sağlık konusuna e, altını çizmek istiyorum. Şu anda tabii çok inanılmaz bir data havuzu var. Doktorlarımız ne kadar yararlanıyor bilmiyoruz ama şu anda tüm dünyadaki doktorların bilgi seviyesiyle e, çeşitli hastalıklara teşhis konulabilir. Çünkü bir doktorun tecrübesi kendisiyle sınırlı. Ama bu bilgilerle, bu yapay zeka havuzlarıyla e, beslenen doktorlar tüm dünyadaki doktorların bilgi ve tecrübesiyle hastalıklara teşhis koyacaklar. Ve bu hastalıkların tedavisiyle ilgili, öyle değil mi? E, yapay zekayı kullanarak e, Hastalıklara deva bulacaklar. Keza ilaç sektöründe e, çok önemli kazanımlar olacak. Bunları özellikle öğrenci arkadaşlarıma anlatıyorum. Çünkü her sektöre yapay zeka etki edecek. Siz de ileride hangi sektöre girerseniz girin, yapay zekadan kaçış olmayacak. O nedenle bunun temellerini bilmek ve o sektöre girdiğinizde ben nasıl oraya faydalı olabilirim, neler sağlayabilirim, bunlarla ilgili bir fikriniz olsun diye bu şekilde anlatıyorum. Finans ve e, perakende e, tarafında yine çok e, e, ilerlemiş e, uygulamalar var. Şu anda da kullanılıyor. Bir kısım baktım e, koridordaki startuplarda da bu sektörlere uygun çok önemli e, çözümler var. Onları da incelemenizi e, rica ediyorum. E, tabii bu yapay zeka e, birçok şeyde e, ne diyelim müteşebbisi de e, şevklendiriyor. E, nasıl? Çünkü sizin şu anda artık kod yazmayı bile söyleyerek uygulamalar var. Yani bir kodlamacıya bile neredeyse kod yazarına bile ihtiyaç duymamaya başlıyoruz. Diyelim ki bir banka, bir iş grubu, bir de I T grubu var. İş grubu I T grubundan bir şey istiyor. Normalde bu isteğinin yerine gelmesi yaklaşık on iki ay, on sekiz ay. Fakat şu anda yapay zeka uygulamalarıyla o kodların yazılması çok daha kısa süreyle e, gerçekleşiyor. Artık belki de kod yazımı değil, o yazılan kodların kontrol edilmesi e, konusu daha e, ön plana çıkacak. E, yine kodlama öğrenmeyin değil burada mesajım. E, sakın ha öyle bir şey e, algılanmasın. Ama neticede bu noktaya geliyor e, teknoloji. E, inanılmaz bir iş grubunun isteğinin çok hızlı bir süreyle I T tarafından cevaplanması söz konusu. Bu çok fazla verimliliğe ve rekabet üstünlüğüne sebebiyet verecek. Bu noktada da doğal zeka, yani bizim zekamız artık daha kolay ya yapay zeka ile bir şeyleri yaptırmak daha fazla önemli olacak ve sizin değerli fikirlerinizi hayata geçirmeniz daha kolay olacak. Yani startup sayısı artacak, öyle değil mi üstadım? Ne diyorsunuz? Ha? Değil mi?
Ee, şimdi bu nedenle bu konuları iyi özümseyip doğal zekamızla da birleştirirsek çok fazla fark yaratabiliriz birçok konuda. Ee, ben yani aksine yapay zekanın bizi tembelleştirmesi değil, daha fazla ters istikamette e, götüreceğini düşünüyorum. Götürmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii şimdi bu sunum birazcık daha e, firmalara yönelik e, hazırlanmış. Ben burada tabii daha fazla firma olacağını zannediyordum ama buradan tabii ki çıkarımlarımız var. Öncelikle şu andaki e, değerli firmalarda bu yapay zeka dalgasına tam hazır değiller. Nereden başlayacaklarını, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çalışanlar da şu anda her ne kadar da biz teknolojiyi biliyoruz desek bunu tam özümsemiş değiller. O nedenle esasında siz gençlere, e, yeni e, bu konulara e, ilgilenen arkadaşlara daha fazla fırsat var. Çünkü onlar öğrenmiş oldukları şeyi değiştirip tekrar öğrenmek zorundalar. Ama siz bu teknolojilere doğuyorsunuz. Doğdunuz zaten. Bunlarla büyüyorsunuz. O nedenle geriden gelip daha etkin e, bir noktaya e, gelebilirsiniz. E, burada tabii ki e, biz de e, hem yazılım anlamında, hem donanım anlamında, hem e, yapay zeka uygulamaları anlamında Lenovo olarak e, firmalara e, ciddi e, destekler veriyoruz. Çok da uzatmak istemiyorum. E, beş tane önemli nokta var firmalar için. Şimdi artık bu yapay zeka nice to have değil, bir must. Yani işte var bende, olursa ne iyi olur değil, rekabet için olması şart olan bir konu. Size iyi bir haber vereyim. Şu anda benim katıldığım en son iki yüz üç yüz kişilik üst düzey yöneticilerin bulunduğu toplantılarda ki tespitim şu: üst düzey yönetim yapay zeka fikrini satın almış durumda. Yani şöyle diyor üst düzey, ya diyor bilgi işlem müdürüne, direktörüne, ya diyor biz de yapay zeka ile bir şey yapmamız lazım. Biz ne projeler yapıyoruz diyor. Ee, belki bilinçli, belki bilinçsiz. Ama önemli olan üst tarafın bu fikri satın almış olması. Yani bir daha bizim birilerini ikna etmemize Gerek yok ya da çok fazla çaba harcamamıza gerek yok. Ama ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bu noktada nereden başlayabilirler ve nasıl rekabetçi olabilirler konusunda firmalar şu anda çalışıyorlar. Çalışmayanlar geride kalacak zaten. O noktada insan kaynağı olarak bugünün öğrencileri, gençleri devreye girecek. Tamam arkadaşlar. İkincisi tabii data. Data olmadan bir yapay zeka ile ilgili bir şey olması söz konusu değil. Ee, o nedenle firmaların e, süratle kendileriyle ilgili e, data setlerine ulaşması ve bunun sürekli bir şekilde buradan besleniyor olması lazım. Tabii ki bunu kendi bünyelerinde mi yapacaklar, yoksa bulut teknolojisini mi kullanıyor yapacaklar, yoksa hibrit mi yapacaklar? Bu da e, bir diğer e, önemli bir konu. E, tabii ki burada e, L L M, e, Large Language Models, hangi dili kullanayım, hangi dil bana faydalı olur konusu var. Ama sadece bu diller değil, yapay zeka ile ilgili çok fazla uygulama var. Herkes müşterisine, e, kullanıcısına nasıl katma değer yaratabilir, nasıl faydalı olabilir yapay zekayı kullanarak buna odaklanması gerekiyor. Bir de tabii ki biz hep e, faydalarından bahsediyoruz yapay zekanın ama dikkatli olmamız gereken tarafları da var. Güvenlik anlamında, e, özel bilgiler anlamında, e, e, sürdürülebilirlik ve çevre anlamında da yapay zekayı e, kazanımlarını ya da olası negatif etkilerini iyi değerlendirmemiz e, gerekiyor. Ben çok fazla tutmak istemiyorum sizi. E, sunumumu e, burada e, kesmek istiyorum. E, son olarak tekrar Bahçeşehir Üniversitesi'ne e, teşekkür ediyorum. Burada bulunan e, insanlar şu anda çok özel bir zamanı yaşadıklarını bilsinler. Tekrar altını çizmek istiyorum. Ve e, yapay zeka uygulamaları ve yapay zekanın etkileri ve onlara kazanımları ve sizler yapay zeka uygulamalarını kullanarak dünyayı nasıl değiştirebilirsiniz, kendinizi nasıl değiştirebilirsiniz, çalıştığınız şirketi nasıl değiştirebilirsiniz? Bu konuda doğal zekanızı kullanarak düşünmenizi ve harekete geçmenizi rica ediyorum. Nacizane. Aynı şeyi ben kendime de söylüyorum. Kendim için de geçerli. Saygı ve selamlar gönderiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.